Yani Amerika Birleşik Devletleri dünyaya karşı diyor. Şimdi bugüne kadar Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya hiç birebir savaşmadı.
Evet.
Bir tek Küba krizinde çok ciddi savaş namluları birbirine döndü.
Kapıştılar. Evet, evet.
O da neyse ki sulhle sonuçlandı. Ama acaba bu dönem 3. Dünya Savaşı'nı astrolojik olarak hazırlıyor mu bizi?
Hazırlıyor.
Öyle mi?
Hazırlıyor çünkü hani ben de ondan, evet, aynen öyle.
Konvansiyonel savaştan bahsediyoruz.
Aynen. Yani özellikle diyorum ya 2026'nın ikinci yarısına itibaren Avrupa için ve Rusya için sıkıntılı süreçler var. Tutulma etkisi, bu yaz tutulmaları burayı çok ısıtacak gibi görünüyor. Dolayısıyla da astrolojik olarak Plüto'ya baktığımızda, Satürn'ün enerjisine baktığımızda işte Batı astrolojisinde Satürn Koç'a geçti deniyor. Vedik'te daha biraz daha var onun 2027'nin ikinci yarısından itibaren. Ama özellikle Satürn'le Mars'ı mesela 2026'nın en kritik ayları Nisan ve Mayıs ayları ve Ağustos. Nisan, Mayıs ve Ağustos çok enteresan ve kritik. Buralarda bir şey olma potansiyeli çok yüksek.
Yüksek.